Uzaylı bir uydu bulduğumuzu düşündük. Ama artık var olmayabilir. Görünüşe göre Samanyolu'ndaki yabancı uyduların herhangi bir ipucunu henüz tespit etmedik. Yeni bir çalışma, Güneş sisteminin dış dünyasında dönen iki uzak ayın kanıtlarının diğer açıklamalarla daha iyi uyduğunu gösteriyor. Bunlar masadaki tek iki aday, bu yüzden harici uydu avının çizim tahtasına geri dönmeniz gerekiyor. Ama her şey kaybolmaz. Kepler 1625b ve Kepler 1708b dış gezegenleri etrafında dönen uyduların varlığını ortadan kaldırmak için kullanılan teknoloji, gelecekteki gözlemlerde bu tür uyduları bulmak için kullanılacaktır. Max Planck Güneş Sistemi Enstitüsü'nden astrofizikçi Rene Heller, Kepler 1625b ve Kepler 1708b çevresindeki dış gezegenlerin keşfini doğrulamak istedik diyor. Ama ne yazık ki analizimiz bunun böyle olmadığını gösteriyor. Evren kesinlikle uydularla dolu olmalı. Bugüne kadar Güneş sisteminde sadece yaklaşık 300 uydu sayıldı ve her gün daha fazla uydu, gezegenlerden en az 37 kat daha fazla ortaya çıkıyor. Bugüne kadar 5550'den fazla öte gezegen doğrulandı. Hesaplandığında bir metrik tonluk bir öte gezegen anlamına gelir. Ama onları bulmak tamamen farklı bir konudur. Öte gezegenleri bulmak zaten çok zor, çok küçük, çok soluk ve çok uzakta. Egzomonlar daha da küçülür ve koyulaşır ve sinyalleri izole etmek çok zordur çünkü genellikle konakçı dış gezegenlerine çok yakındırlar. Öte gezegenleri genellikle geçişlerine bakarak buluruz. Bu, uzaktaki bir yıldızın etrafında dönen uzak bir dünyanın o yıldızla aramızda geçip yıldızın ışığının çok homojen ve karanlık hale gelmesi nedeniyle çöktüğü zamandır. Eğer bu geçişlerden birkaçı düzenli aralıklarla gerçekleşiyorsa, o zaman muhtemelen bir öte gezegeniniz var demektir. 2018'de yayınlanan bir makalede bir grup gökbilimci, Kepler 1625b'nin öte gezegen geçişi ile ilişkili öte gezegen benzeri sinyallerin geçici olarak tespit edildiğini duyurdu. Bir yıl sonra iki ayrı bağımsız analiz bu gözlemleri yeniden üretemedi ve 2018 tarihli bir makale, sinyal ne olursa olsun, muhtemelen öbür dünyanın olmayacağını öne sürdü. Dış gezegen Kepler 1708b'nin yörüngesinde dönen ikinci bir dış gezegen adayı hakkında bir makale 2022'nin başlarında yayınlandı. Şimdi o da suya düşmüş gibi görünüyor. Sonneberg Gözlemevi'nde astrofizikçi olan Heller ve meslektaşı Michael Hippke, Pandora adı verilen öte gezegenlerin geçişini tespit etmek ve karakterize etmek için bir algoritma tasarladılar. Araştırmacılar, öte gezegenlerin ve dış uydularının olası tüm boyut, mesafe ve yörünge konfigürasyon geçişlerini hesapladılar ve bu bilgiyi algoritmayla desteklediler.
Daha sonra Pandora'yı Kepler 1708b verilerini incelemek için kullandı ve dışsal gezegenlerin varlığını ortaya çıkarmak için kullanılan gözlemlerin yalnızca dışsal gezegenlerin yörüngesinde dönerek kolayca açıklanabileceğini buldu. Hippke, Kepler 1708b'nin yörüngesinde dönen bir ayın olasılığı daha önce bildirilenden açıkça daha düşük diyor. Veriler Kepler 1708b çevresinde öte gezegenlerin varlığına işaret etmiyor. Ayrıca Kepler 1625b'ye baktılar ve gözlemlerin dalga boylarındaki farklılıklarla açıklanabileceğini buldular. Bu, yıldızları gözlemleyen iki farklı teleskop olan Kepler ve Hubble'ın egzomonlara atfedilen etkileri deşifre etmesine izin verdi. Bu, araştırmacıların çok şaşırtıcı olarak nitelendirdiği tespitin yanlış pozitif olduğu kanıtlandığı anlamına geliyor. Bu, Samanyolu'nda henüz bir exomoon bulamadığımız anlamına geliyor ama Pandora umut olduğunu gösteriyor. Ekip, algoritmalar ve akış kullanarak bir dış uydu türünü tahmin etmekte. Bu uydu en az dünya boyutunda ve neredeyse bir gezegenin ikili yıldızı kadar büyük olmalı. Ayrıca konak yıldızdan oldukça geniş bir yörünge ayrımına sahip olmalı. Bu da şaşırtıcı değil. Evrende önce spektrumun geniş ucunda aykırı değerler bulabilirsiniz. Teknolojimiz ve teknolojimiz geliştikçe daha küçük olanlar daha sonra gelecek. Ve büyük olanlardan çok daha küçük şeylerin evrenleri olduğu göz önüne alındığında onları bulmamızı bekleyen birçok dış uydu var. Heller, keşfetmek heyecan verici çünkü gelecekteki gözlemlerde keşfedilecek ilk dış uydu gerçekten çok nadir diyor.